Burada Akif satışı koyuyor bana.
Heal'ı bırakıyorum. Info bu. Büyük ihtimal.
Aynen öyle.
Ya da bırak.
Şöyle bir şöyle bir cümle geçmiştir orada büyük ihtimal. Kanka Akif, Akif şurada bir piksel var ya, bak şurada demir var ya. Ona çarptı benim çarşaf amına koyayım, adam öldüremedim.
Hı hı. Eşin mi?
Siz ne yapacaksınız? Plan ne?
Sen nişanlandın mı? Ne oldu?
Ha.
Evet.
Ne, ne taktın? Soğan halkası falan mı taktın?
<clears throat> Aynen. Super fresh.
Para şey dedi, sen bilgisayar profesyoneli misin lan falan yaptı. Yani anlıyoruz az bir şey dedim.
Ölüyordun az kalsın. Üstü düştü galiba.
Ya buradayım buradayım.
Bunu ettirebiliyor muyum?
Esat, Esat değiştireceğim.
Abi.
Yok.
Hı hı.
Ne yapıyorsun ya? <laughs>
Bilmiyorum başladı.
Kep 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 kep. Ben, ben de sızı var.
Base'den ya, base'den atıyor.
Çok tatlısın ya.
What the fuck?
<laughs> Ya rak geldi takıma.
Atıyor musun bana?
<laughs>
Vallahi billahi. Kanka yüz lira. Şaurma alacağım. Döner bir tane.
Anlat. Konuşma.
Harbi mi diyorsun sen?
Evet.
Vay amına koyayım. Abi bu gece de uyku yok. Tamam fuck.
Tracer ha. <laughs> Vur vur.
Evet, evet.
Işınlanıyor. Dostum heal at. Dostum. Numara yurdunu sikeyim ya.
Geliyor.
Ping giriyor çabuk binek. Kazandık mı? Göremiyorum, ping girdi.
Kazan kazan.
Kazandık kazandık.
<laughs>
Mustafa mikrofon kapat.
Oha. Ölüyordum.
Vallahi kanka yaklaşık beş dakikadır değil mi? Bakayım üç dakikadır kendi kendime konuşuyorum.
Aa,
Ya Akif fenasın Akif.
İşeyin oğlum çabuk koşun oğlum.
Yok. Kayboldu işeme isteğim.
Ay git gelir oğlum. Daha sonra maçta yine gelecek ama.
Geçen yıl çıkan G T A üç, San Andreas ve Vice City yenilenmiş haliyle.
G T A üç. Vay be, G T A üç var mıydı lan? Hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
Yani G T A dört ve beş olduğuna göre o da vardır herhalde.
Vardır yani. Akif, oğlum Akif bana iki gündür koyuyor ha, laf ediyor. Vallahi öyle.
<laughs> Oğlum.
Akif. Amanı dinini sikeyim Akif.
<laughs> Deflekte
Ne oldu? Ne yaptın?
Deflekte bomba atmış oğlum.
bomba attı. Bu- Üçümüz de patladık ama. <laughs>
Oğlum şansa bak ama. Zene gidiyorum, zene gidiyorum.
Akif eşya atma işte beş lira.
Eşat dedi. Bir bir bir.
Onu sikeyim oha.
Ben yarım ben yarım.
Ben diyorum oğlum sen söyle yapayım.
Oh yeah man. Ananın
Öf, öf.
ne alakası var abi şimdi?
İzle.
Gaming ya.
Niye benim öldüğüm yer var?
Hı, Umut dün sana para, para muhabbeti yaptı ya, yaptık ya. Ne zaman yatacağız senin paraların falan diye.
Hı hı.
Param yattı lan.
Kaç para?
İzle.
Ya kill almamışsın.
<laughs>
beş yüz lira ya. Dedim bro, what happened bro, you good yazdım. Did your house get bombed or what yazdım. Yeah man diyor bana.
<laughs> Öyle bak.
<laughs> Tyler lafı koydu abi.
Ee, oha oha.
Oha Umut. Oha Umut.
Oha. Yok.
Amına koyayım D dört yüz çevre yolundan atmış bildin ultiyi.
<laughs>
Allah trap var arkanda, haberin olsun.
Bastım.
Kanka bir headshot yok.
Bir, bir, baba bir.
Kir Kir Kirko var hala arkada. Ölmüyor amına koyayım.
Bir canım var.
<laughs> Öldü öldü.
Ortada.
<laughs> Ya ne?
<laughs>
Bu solda kal, sola geliyorum.
Lan itme adamı.
Amcık ya.
Klip al.
Kovalayalım mı?
Sombra koşuyor solda.
Ben kovalayayım ya. Rastgele sıksana da sağa sola.
Ya oğlum gö şey bağlat.
Abi şu da gözüküyor.
Ha.
<laughs>
Gel bak kayganlı çıkın.
Na- Nasıl bir hismiş?
Ya. Lan oğlum bu komp ne?
Evet, aldık aldık.
Birik, Life Weaver, Symmetra, Widow amına kompa bak.
Oğlum, sokuyoruz sokuyoruz.
Amına koyayım.
Ben iki, iki kilo aldım. iki kilo aldım.
Lan oğlum iki kilo alman sana bağlı bir şey <laughs> takım.
Konuş, konuşma. Konuşma. Konuşma.
Takıma bak amına koyayım. İnek boku gibi bir şey olmuş takım.
Ayak uyduracak bir şey alsana.
Oğlum biz sana niye ayak uyduruyoruz? Sen kendine ayak uydursana ama bu git Symmetra almış. Oğlum git support falan oyna.
Hep beraber.
Görüşürüz.
Hep beraber.
Ah be.
Ay.
İyi yaşa yeter amına amına koyayım.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Bizim burada öyle bir köfteci var. Seyyar köftecim diye ama seyyar değil. Bir de mangalcı dayı var. Kanka sınırsız meze, otuz çeşit mezesi var harbiden herifin.
Oğlum gidilecekler listesine eklendi.
Ve benim eve direkt beş dakika abi.
<laughs> Umut iki yüz gram balık üç kilo salata yiyecek. <laughs>
Onu onu sikeyim. Oha, inanılmaz bir şey yaptı.
Oh shit. Hayır hep yedim. Anasını sikeyim.
<laughs>
<laughs> Duvardan. Nice. Çok iyi lan Mustafa.
Kanka ana.
Evet.
Anan saçılı açıkçası. Adam bir nade attı, sonra ben kill aldım ama nade sayesindeydi her şey.
Adamı niye karıştırıyor adamı?
<laughs>
<laughs>
Bak, umarım takım arkadaşlarım görür ya D P S'ten ayırırız.
Pek mümkün görünmüyor.
<laughs>
<laughs>
Senin ismin ne? Amına koyayım. Bak ismin ne Barış? Sik Sokucu diye isim mi olur amına koyayım?
Biliyorum.
Sokucu.
Ha?
Hangi Türkiye server?
Ya Skyrage'in ya. Neden ban yemiş? Eşek eti kesiyorum. Kilosu iki yüz elli T L. Aferin.
Evet.
Baba Piro.
Baba Piro.
Piro mu?
Abi adam adamın ismi Kur'an-ı Kerim.
Ne güzel bir şey.
<laughs>
Vay be. Deniz erittim onu Deniz gir gir gir.
Bir canım var. Bir canım var. Bir canım var.
Onu onun amına koyayım. Kova bir adamını.
Benim endospotum üç bu arada ha.
Dört.
Aa, birbirimize endorsement verebiliyoruz mu artık?
ikiye düşmüşüm lan.
Evet.
Evet.
Birbirimize verebiliyoruz.
Dur Mustafa verdim, dur artmıştır belki amına koyayım.
Az önce millete pedofil peygamberin var dedi. Sence niye düşmüş olabilir ama?
What the fuck, Mehmet şey olmuş. Liberal Demokrat Parti olmuş amına koyayım.
<laughs>
Allah'ını. Geçeceğim ona. Geçeceğim ona ne amına koyayım. Benim gumucallık ya.
<laughs> Geçeceğim onu.
Adam oraya kamp kurmuş. Bir tane illeri paylanı, üç tane taret, bir de adamın kendisi var amına koyayım o ne?
Ha. Bro what the fuck Mustafa amına koyayım ne oldu?
Adam unuttu beni amına koyayım.
Oğlum unuttular Mustafa'yı beş canlı. Yok.
Mustafa hazır mısın?
Okey.
Güven kendine, herkesi alacaksın.
Tamam yolla. <clears throat> Sıkıntı yok.
Hiç yollamamışım.
Daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi oldu, daha iyi oldu.
Aynen.
Boşver.
Mobility gerekiyor biraz.
Hayda.
Lord Bülbül geldi. <laughs>
Lord Bülbül amına koyayım.
Vay.
Dur o zaman ana geçelim birimizde.
Tamam. Sen mi geçeceksin ben mi geçeyim?
Sen geçsene.
Tamam.
Deal.
Tamam, Reinhardt'ın yerini bile bilmiyor. Seçmesi iki saat sürdü. <laughs>
Çıkarttılar oyunu. Bir de Nintendo'ya. O yüzden geliyor.
Ta- Ya tamam da bu gelecek update P V P ve hani daha büyük bir P V P update. Yani normalde hep P V E update'i geliyordu, ne bileyim. Görev getiriyorlardı. Bir kere yapıyordum bitiyordu <laughs> yani. Hani o kadardı sadece.
Ya World Event de geliyor da şey, daha fazla oyuncu geldiği için. Geleceği için.
Oğlum oyuna girelim lan.
Aha, sürüden ayrılmışlar.
Hayır sürü orada amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Sürüden ayrılmışlar, sürü orada.
Tamam, daha iyi bu arada.
Ha.
<laughs> Ana sen var. Boku gördüğünüz anda sikin.
<laughs> Em- Emre böyle var.
Abi bak, başka neye vuruyorsunuz çıkarsın, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Dostum Mustafa sende bu skin var mı? Yok işte malsın şu an. <laughs>
<laughs>
Ufak bir blame attım bu sefer.
Varsa da yok oğlum.
Burada Mustafa bilmiyorsan söyleyeyim.
Aim, aim çalışan.
Robotlara selam verirsen selam veriyor.
<laughs> Vay be. Öğrenmiş oldum Mustafa.
Ha, unut unut.
Grapple shot deneyecek, haberiniz olsun. Geliyor. <laughs>
<laughs>
Yük.
Geri dönüyorum.
Başaramadım.
Bro what the fuck, ben orada değilim amına koyayım. Herif nereye sıkıyor?
Şizofreni.
<laughs> Bu, lan hakem ne yapıyorsun?
O hareket ne ha?
<laughs>
Gerizekalı amına koyayım. İzleyeceğim. Amına soktu bu salağa ya. Vuruyoruz mu?
Oğlum boyum o kadar kısa ki point'teyken point şeyi göremiyorum, ileri göremiyorum amına koyayım. Bu nasıl karakter?
<laughs>
Baksana şu göremiyorum amına koyayım.
Sıksana bir.
Bak bak.
Hayır, no. No, Akif gelme üstüme. Amına siktim. Üstüme gelme.
<laughs> İnan bekle. Sakin.
Video videoları ver, videoları ver.
<laughs> Arkadaşlar benim yıl çeşme değil. <laughs> Geri döndüm. <laughs>
Şu an
Oha koşabiliyormuş.
O siktir, oha!
Yarram ya.
<laughs> Oha.
Oha!
İnan almışsın.
Orospu çocuğu anasını sik.
<laughs>
Hayatımda duyduğum en işten küfürlerden biri.
Mehmet yeni profil ekliyorum.
Yani ekle ekle.
Taşşak yalayan <laughs> altmış dokuz falan yazsın.
Öyle eklemesek annem de kullanıyordu.
Tamam.
<laughs>
elli canım var, Diamond X'e vuruyor oğlum ona. Kadın.
Burada eş var lan.
Ben kepçe. Bitim var bekle.
İlan amına koyayım o şey değil o ku kulağında. <laughs> Ay herif am.
Gördün değil mi? Gene bir
İlan gel round dört.
<laughs>
Oğlum haksızlık. Çok büyük haksızlık.
Yakın, yakın dostun geldi.
Oha nasıl fırladı?
Sövseniz amına, ben sövemiyorum ya.
<laughs>
Baksana bak ne yapıyor, bak bak bak. Bunu sen ne yapıyorsun? Ama siktir ya.
Oha!
Bebek gibi. I'm gonna mess you up.
Oğlum tutturma artık şeyi <laughs> yeter.